Arkadaşlar, hissemiz BIST 30'un lokomotif hisselerinden birisi Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları şirket olarak ülkemizin en iyi, en güzide, en beğendiğim, en sevdiğim şirketlerinden birisi. Ama şirket olarak seviyorum. Hisse olarak sevmiyorum. Sebeplerini biraz sonra anlatalım, açıklayalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın mütakip seferler YouTube sayfamızda video analizlerini yaptık. Sayfamızda aşağıda var, bakabilirsiniz. Ve genelde de yanıltmadı bizi. Bir sefer yanılttı. O da 22 Haziran 2025 tarihinde bir analiz yaptık. Yaptığımızda analizimizde hisse 330-35 bölgesindeyken buradan 240 TL bölge, 270 TL bölgesine kadar bir düşüş öngördük. Düşüş öngörümüz, analizimiz gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Ama 270 TL'nin altına da hisse inmek suretiyle 245 TL'lere kadar geldi. Yanıldığımız nokta şurası oldu. Hissenin 303-305 TL bölgesine kadar gidip 270 TL bölgesine kadar tekrar teknik olarak gelmesi gerekiyor idi. Piyasa yapıcı bunu yapmadı. Geri getirmedi. Yani 270'lere getirmedi. Burada bir teknik dışına çıktı ya da biz yanıldık diyelim. Hissemiz şu an 337.5 TL'de arkadaşlar. Ekranımızda da Türk Hava Yolları hissesinin günlük grafiği açık. Bu günlük grafiği üzerinden az da birbirimizi bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Hissemizin şu bölgesi arkadaşlar 2 Mayıs 2024 tarihine ait. 2 Mayıs 2024 tarihinde hissemiz ortalama 330 TL bandındaydı. 330 liranın karşılığı 2 Mayıs tarihinde dolar olarak 10.18 dolar arkadaşlar. Doları da kafama göre almadım arkadaşlar. 2 Mayıs 2024 Merkez Bankası'nın döviz kurları bakın burada yazıyor. 22 Ağustos 2025 Merkez Bankası'nın döviz kurları bakın burada yazıyor. Merkez Bankası'nın döviz kurlarından hesap yaparak bazı rakamlar sizlere açıklayacağım.
Günümüzden 14 ay, yaklaşık 14 ay evvelinde 10.18 dolar ve 330 TL olan bir hissemiz var. Hissemiz 14 ay sonra sevgili arkadaşlar TL bazlı yine 337 TL'de, yani 330 lira bandında. Bunu da dolara çevirdiğimizde dolar bazlı olarak güncel fiyatı 8.22 dolar arkadaşlar. Yani 14 ay evveline göre arada 1.96 dolar fiyat farkı var. Yani biz 14 ay boyunca hissede yukarı gidiş bekler iken hisse aşağıya geldi. Aşağıya geldiği gibi de dolar bazlı olarak da aşağıya geldi ve birçok yatırımcı hissede zarar yaptı, kol kesti ya da zararda ekside beklediler diyelim. Yine güncel haline baktığımızda birçok insan hissemiz yükseliyor, ralli yapıyor diyor. Ya arkadaşlar, ralli yapıyorsa bir hisse eski fiyatının üzerine gelir, ondan sonra koşturarak gider. Bunu da hisse bazlı olarak düşünemezsin ki. Ralli dediğimiz zaman borsada topyekün hisselerin gitmesi gerekiyor. Endeks 11.300'ün üzerine attı. Herkes dedi ki ralli. Ya nasıl ralli? Endeksin 11.300'ün üzerine attığı gün Türkiye'nin en büyük iki tane hissesi. Biri Aselsan, birisi Türk Hava Yolları. Eksi kapattı. O zaman burada farklı bir hesabın olduğunu, farklı bir hesaplamaların yapıldığını anlamamız gerekmez mi? Yani bir kısım hisseleri hedeflerine, eski hedeflerine getirirken bir kısım hisseleri baskılayıp negatif tutuyorlar. Sonra yer değiştiriyorlar. Negatif tuttuklarını hedeflerine götürmek için kaldırıyorlar. Hedefine geleni de aşağıya basıyorlar. Bunu birazcık fark etmenizi ve uyanmanızı, takip etmenizi istiyorum. Özellikle BIST 30 hisselerinde, lokomotif hisselerde bu yapılıyor. Şimdi eğer 10.18 doları baz alır isek hissemizin şu an fiyatının aşağı yukarı 416-417'lerde olması lazım. Ama hissemiz 337 TL'lerde. Peki geçen yıl Mayıs ayında, Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında ne söylüyordu piyasa yapıcının adamları ya da sosyal medyada ne söylüyorlardı? Ya da aracı kurumlar ne söylüyor idi? Türk Hava Yolları'nın hedefi 416 TL.
İyi de hisse 416 TL'ye gitmedi ki, 330 TL'den 250 TL'lere kadar geri geldi. Bu nasıl yukarıya gidecek şekilde bir hedef? Bu küçük yatırımcıyı şaşırtma, küçük yatırımcıya zarar ettirme bir hedef verilme olayı değil mi? Yukarıda 416 TL hedefi verir iken aşağıdaki düşüş rakamları, düşüş hedeflerini bu hedefleri verenler görmüyor muydu? Tekniği bilen herkes görüyordu arkadaşlar. Maalesef ki durum böyle. Peki 416 TL hedefi neye göre veriyorlar? Basit. Hem formasyon olarak veriyorlar hem de şu an hisse 337 TL'de. Bir yıl önce 10.18 dolar değil miydi arkadaşlar? 10.18'i bugünkü güncel dolardan çarpın arkadaşlar. 417 TL yapar. İşte size basitçe bir hedef fiyatı hesaplaması. Yani formasyon olarak da hesaplayabiliyorsun, dolar olarak da hesaplayabiliyorsun. Bunların hesaplamaları basit, çok zor bir şey değil. Ama formasyonları okuyabilmek, düşüş ve çıkış noktalarını anlayıp anlatabilmektir önemli olan arkadaşlar. Şimdi önümüzde BIST 100'ün bir günlük grafiği var arkadaşlar. Önce rakamsal bazda bizi neler bekliyor? Bunlara değinmek istiyorum, anlatmaya çalışmak istiyorum. Sonra da formasyon olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hisse 337 TL'de. Hisse önümüzdeki günlerde pazartesiden itibaren baktığımızda kısa vade ve yakın vade grafiklerini incelediğimizde 334, 331 TL bu bölgeye kadar gevşeyip 353, 363 TL'ye kadar teknik olarak bu hissenin yükselmesi gerekiyor. Piyasa yapıcı tekniğe uyacaksa teknikler bu rakamları söylüyor arkadaşlar. 353-363 arasına geldikten sonra yine tekniğe göre hissede yol haritasını devam ettirecekler ise arkadaşlar hissenin 303-313 lira bandına kadar geri gelmesi gerekiyor. 353-363 liradan 303, 305, 310 bu banda gelen hissenin de 398 TL'ye kadar tekrar yükselmesi gerekiyor. Bunu ben söylemiyorum. Hissedeki teknikler söylüyor arkadaşlar. Bakın bir günlük grafikteki şuradaki bayrak söylüyor. 385 lira fiyat var. Şurada bayrağın üstünde bir tane büyük bir filama var arkadaşlar. Filamanın hedefi söylüyor. 411 TL.
Yani şu ara bölgeye gelmesi gerekiyor. Ha, piyasa yapıcı 353-363 TL bölgesine geldikten sonra hisseyi 390 liraya sürebilir mi? Teknik olarak elinde böyle bir imkan var. Ama teknik olarak bu imkanı yapacağını çok fazla düşünmüyorum. Çünkü küçük yatırımcıya yukarıdan malı verip aşağıdan alıp yukarıya sürmek piyasa yapıcının daha çok işine gelir. Dolayısıyla 353-363 bandından birazcık gevşeme beklerim hissede. Biraz önceki söylediğim rakamlarda. Şimdi formasyon olarak baktığımızda şu gördüğümüz günlük grafikte arkadaşlar, bir de haftalık grafiğine alalım bunu. Bakın arkadaşlar, bu da haftalık grafiği. Yükseliş takozumuz var. Yeşille taralı bölge. Yükseliş takozumuzun içerisinde bir flamamız var. Flama hedefimiz 409-410 TL. Bunun içerisinde de arkadaşlar bakın şurada bir obomuz var. Omuz, baş, omuz. Ondan sonra birinci tepe, ikinci tepe. Yani her halükarda obo formasyonu tepelerde oluşur. Tepede oluşmuş. İkili tepe tepelerde, zirvelerde oluşur. Oluşmuş durumda. Bunların bir düşüşleri gelecek arkadaşlar. O zaman piyasa yapıcı sıralamasını baştan sona doğru yapıyorsa, ki şu anki görüntü o şekilde, haftalık grafik üzerinden konuşuyoruz şu an. 409-410 liraya gider. Ama şuradaki ikili tepenin tamamlanabilmesi için 353-355 bandında tepeyi tamamlayıp tepenin çizgisini çekmek için aşağı 300 lira bölgesine teknik olarak gelmesi gerekiyor. Formasyonun özelliği bu arkadaşlar. Bakın günlük grafiğe geldik. Yine bu yükselişin bir başka sebebini daha size anlatmaya çalışayım. Şurada bakın yeşille taralı bir alan var arkadaşlar. Bak şurada küçük, burada biraz büyük. Bu birinci dip, bu ikinci dip. Burada ikili tepe de oluşsa, obo da oluşsa bu oluşumların içerisinde dipler oluşuyor. Bu yükselişte ikili dip yükselişi arkadaşlar. Bakın 350 bandı, 352 bandı. Bu ikili dip yükselişinden sonra şu ikili tepenin oluşumu için piyasa yapıcı Bakın 200 günlük hareketli ortalama 309 TL'de. 200 günlük hareketli ortalama bölgesine kadar teknik olarak gelmesi gerekiyor. Sonrasında bu teknik olarak bunu anlatırken piyasa yapıcı dilerse bu 200 günlük ortalamayı kırıp 250'ye de gelebilir. Teknik olarak bu mümkün arkadaşlar. Ama kısa vade grafiklerine baktığımızda kısa vade grafikleri de bize yol gösterir. 303, 313 bu bölgeden geri dönüp 385, 409 şu ara bölgeye hisseyi götüreceklerini, ondan sonrasında günlük grafikte bakın yukarıya hedef veren herhangi bir formasyon yok. Haftalık grafiğe gelelim. Bakın yukarıya hedef veren bir formasyon yok. Yani 409-410'un üzerinde bir hedef yok arkadaşlar. Bakın. 4 saatlik grafiğimize bakalım. Yok arkadaşlar yukarıda, gördünüz mü? Bunlar teknik terimlerdir. Formasyon ve grafik özellikleridir arkadaşlar. Yani burada işin özü, ben bu hissede kısa vade grafiklerini takip etmek suretiyle alış ve giriş noktamı belirledikten sonra 385 ile 409, yani 385-400 TL. Ben burada off olurum arkadaşlar. Stop olurum arkadaşlar. Bu saatten sonra bu hisseyi ağzıyla kuş tutup kim anlatırsa anlatsınlar, buradan uzaya da çıkartsalar dönüp bakmam. Sebebi mevcut formasyonlar arkadaşlar. Bütün formasyonların düşüşleri var arkadaşlar. Bu düşüşleri ben organize etmedim. Bu düşüşleri ben bu grafiğe koymadım. Bu düşüşleri, bu grafiği, bu formasyonları hazırlayan piyasa yapıcı arkadaşlar. Piyasa yapıcı da yükseliş takozunu göstermiş, bayrağı göstermiş, filamayı göstermiş, bak o boyu göstermiş, bak ikili tepeyi göstermiş. Hep yukarıdaki hedeflere inanıyorsunuz da, gideceğine inanıyorsunuz da, ya bunlar da düşüş formasyonları, bunlar da piyasa yapıcı oluşturdu. Aşağıya geleceğine neden inanmıyorsunuz? 400 TL bölgesinden ben off olurum. Off olduktan sonra kenara çekilirim. Ben borsayı izlerim. Aşağıya düşüş hedefleri çok aşırı dik miktarda düşük arkadaşlar. Yani bu düşüşün sadece Türk Hava Yolları'nda olacağından bahsetmiyorum. Bu BIST 30'daki ve BIST %2 bütün hisselerimizde benzer düşüşler olacak. Bizim bütün hisselerimizde benzer düşüşler olurken sadece bu bizim borsamızda olmayacak arkadaşlar. Nasdaq'ın analizine de baktım.
İngiltere borsasınınkine de baktım. Genel bir dünya çapında global bir düşüş olacak ve bu global düşüşü de piyasa yapıcı önceden hazırlamış. Senaryosu hazır, yükseliş rakamları hazır, düşüş rakamları hazır. Bu hazır olan her şeyi bir makine gibi çalıştırıyor. Bunlar benim şahsi düşüncelerim değerli arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Benim anlattıklarımı dinleyebilirsiniz. Ama kimi seviyorsanız, takip ediyorsanız, bilgi alıyorsanız lütfen sorun bu tür kişilere. Buradaki anlattığım şekilde formasyonları sorun, teknik terimleri sorun, hissedeki yukarı ve aşağıdaki hedefleri sorun, yukarıda hedef var mı yok mu sorun, aşağıdaki düşüşlerin olup olamayacağını sorun, günlük grafikte obo formasyonu ve peşinden ikili tepe formasyonu oluşmuş mu? Bu oluşan formasyonların amacı nedir? Bunlar birer düşüş formasyonu mu? Bunları sorup araştırıp öğrenin arkadaşlar. Para sizin paranız. Ben kendim küçük yatırımcıyım. Benim gibi küçük yatırımcı hiçbir kimsenin para kaybetmesini istemem. Biz aynı memleketin insanlarıyız. Hans'ı, Johnny'si gelip benim memleketimden parayı kucaklayıp götürmesini istemiyorum. Birinci kuralımız önce paramıza sahip çıkacağız, para kaybetmeyeceğiz. Dilimin döndüğü, elimin erdiği kadarıyla anlatmaya çalıştım. Sizler de araştırın. Bilmiyorsanız bilenlere sorun ama mutlaka teknik terimlerle, formasyonlarla, rakamlarla doğruları öğrenmeye çalışın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.